Bugünkü çalışmamızda gerçekten çok güzel bir e, rakamla, bağışla karşı karşıya geldik. Tüm hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle birlikte bir milyon beş yüz altmış binlik bir bağışa ulaşmış olduk. Bu gerçekten bizim için önümüzdeki sürece de büyük bir umut oldu. İnşallah Karapınar ve bütün Türkiye'deki hemşehrilerimiz, bütün Türkiye bu kampanyaya bundan sonra hızlı bir şekilde destek verecek ve istediğimiz rakama hızlı bir şekilde ulaşacağımıza eminim.
Diye umut ediyorum ben Zeki Bey. Yani artık bir çorap söküğü gibi sizin ağzınızdan gibi sizin gelsin istiyoruz hepimiz. Gelsin istiyoruz hepimiz. Aynen. İnşallah.
Kim? Ee, yayının sonuna yine Kazım beni yalnız bırakma. Sen kal. Yayını bu yayının bu bölümünü de yine beraber kapatalım. Benim daha okuyacağım listem var. İnşallah onları da birlikte okuyalım. Ben, ben, ben yayından ayrılayım, siz yayına devam edin. Uygun mu?
Tamam, tamam.
İnşallah, inşallah. Allah'ın izniyle ben, ben bir yola çıkıldığında, iyi niyetle yola çıkıldığında sonuç alındığına ben gerçekten bu, bu emindim. Bu bunun da bir e, tekrar ispatı oldu. Ben güzel şeylerin olacağına eminim.
Bu psikoloji var. Yani rakam çok yüksek.
İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Güzel bir çalışmanın arkasında gerçekten duygulu bir çalışma oldu. Hepimiz yüreğimizin güzelliğini gösterdik. Çok güzel bir katılım oldu. İstanbul'dan Zeki Kazım'ın, Temrem'in büyük destekleri oldu. Karapınar'da bütün hemşehrilerimizin çok büyük destekleri oldu. Bugüne bu sürece de bu çalışma esnasında da çok kısa bir sürede hazırlanmaya çalıştık. Ve istediğimiz hedefimizi de geçmiş olduk. İnşallah önümüzdeki çalışmalarda daha güzel, daha verimli bir şekilde devam eder. Dilek bebeğimize hepimiz bir nefes olmuş ve onun bütün ömrüne de ortak olmuş oluruz diyorum. Bütün herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Annesi ve babası da onlarla birlikte hep birlikte canlı yayını seyrediyorlarmış. Ee, ondan da bin lira yüz şeker harçlığında geldi. Ben bu vesilede e, Ceyda ve Ali eşini de e, yad ediyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Yine onların çalışmasından Özlem ve Yakup Manav iki yüz şeker geldi. Gökbörü Tekin'in arkadaşından da yüz yetmiş şeker geldi.
Dileğimizin babası, babası Ertan Bey bugün oldukça fazla bir milyon beş yüz altmış bin T L bağış aldınız. Ee, size ne hissettirdi bu bağışı görünce?
Ee, ne hissettirdi? Gerçekten bu işi e, başaracağımıza bugün e, inandım. E, bu kampanyanın hızlı bir şekilde tamamlanacağına inandım. Ve hemşerilerimin beni yalnız bırakmayacağına ve arkamda olduklarına canı gönülden inandım.